Yazılılara nasıl çalışılmalı? En etkili çalışma teknikleriyle yazılılardan yüksek bir not alın. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yazılı sınavlara en etkili şekilde nasıl çalışılacağını tüm detayları ele alacağız. Yazılılar birçok öğrencinin korkulu rüyası olabilir ama doğru yöntemler ve stratejilerle bu sınavlarda yüksek not almak mümkün. Hadi başlayalım. 1. Planlama ve zaman yönetimi. Bir çalışma planı hazırlayın. Yazılı tarihlerini öğrendikten sonra geriye doğru bir plan yaparak her konuya yeterli zaman ayırın. Günlük çalışma süresini belirleyin. Çok uzun saatler çalışmak yerine kısa ve etkili molalarla bölünmüş çalışma sürelerini tercih edin. Öncelik sıralaması yapın. Zorlandığınız konulara daha fazla zaman ayırarak öğrenmeyi kolaylaştırabilirsiniz. 2. Konuları anlama ve not tutma. Konu tekrarı yapın. Öğretmeninizin derste vurguladığı noktalara odaklanın. Ders kitapları notlarınızı ve diğer kaynakları gözden geçirin. Kendi notlarınızı oluşturun. Özet çıkararak, renkli kalemler kullanarak görselleştirilmiş notlar hazırlayın. Bu yöntem hem hafızayı güçlendirir hem de sınavdan önce hızlıca göz atmanızı sağlar. 3. Çalışma teknikleri. Pomodoro tekniğini kullanın. 25 dakika çalışıp 5 dakika mola vererek beyninizi daha verimli kullanabilirsiniz. Akılda kalıcı yöntemler deneyin. Zor konuları ezberlemek yerine hikayeleştirme, görselleştirme veya mnemonik tekniklerden yararlanın. Soru çözümü yapın. Çıkmış soruları çözmek yazıların formatını anlamanıza yardımcı olur. 4. Motivasyonu yüksek tutmak. Hedef belirleyin. Kendinize ulaşılabilir hedefler koyarak bu hedeflere ulaşınca kendinizi ödüllendirin. Rahatlatma tekniklerini kullanın. Stresi azaltmak için nefes egzersizleri yapabilir, kısa yürüyüşlere çıkabilirsiniz. 5. Uyku ve beslenme. Yeterince uyuyun. Yetersiz uyku konsantrasyonunuzu ve hafızanızı olumsuz etkiler. Her gün 7-8 saat uyumaya özen gösterin. Dengeli beslenin. Omega 3, vitamin ve mineraller açısından zengin gıdalar tüketerek beyin sağlığınızı destekleyin. 6. Tekrar ve deneme çalışmaları. Tekrar yapmayı unutmayın. Öğrendiklerinizi unutmamak için düzenli aralıklarla tekrar edin. Deneme sınavları çözün. Gerçek sınav atmosferini yaşamak için süre tutarak deneme sınavları yapın. 7. Öneriler ve püf noktaları. Sade bir ortamda çalışın. Telefon, televizyon gibi dikkat dağıtıcı unsurları ortamınızdan uzak tutun. Arkadaşlarla çalışma grubu kurun. Konuları birbirinize anlatarak daha iyi öğrenebilirsiniz. 8. Sınav günü için hazırlık. Erken kalkın. Sınavdan önce zihninizi toparlayabilmek için sınav sabahı erken kalkıp hafif bir kahvaltı yapın. Kendinize güvenin. Sınav anında panik yapmadan sakin bir şekilde cevaplara odaklanın. Evet arkadaşlar, yazılı sınavlara hazırlanmak için uygulayabileceğiniz yöntemleri tüm detaylarıyla paylaştım. Bu yöntemleri düzenli olarak uygularsanız